Sene için tek tek topluyorum.
Dikkat ederseniz çok zor koşullardaki bir arazi ve bu bölgeye adaptasyonu en iyi sağlayacak olan bir çeşit badem. Dolayısıyla böyle bir alanları, böyle bir yerleri de değerlendirmenin en iyi yolunun aslında badem ağaçlarının çok iyi adaptasyon sağladığını çok net görüyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir bahçede bence Türkiye'de diğer alanlarla da genişleyerek Türkiye'nin ihtiyacı olan badem, badem ihtiyacını karşılaması gerektiğine inanıyorum.
Biz Türkiye olarak net ithalatçıyız galiba bu arada.
Evet, badem konusunda maalesef evet o durumdayız ama ben inanıyorum ki ileriki yıllarda bu şekildeki bahçelerle e, Türkiye kendi kendine kendi bademini karşılayacak potansiyele gelecektir.
Bir tane daha.
Tabii Amerika, İspanya da çok büyük bir üretici olduğu için dünyaya onlar bunu tabiri caizse alıştırmışlar.
Hmm.
Tıpkı işte e, zeytinyağı gibi. Onu da biliyorsunuz İspanyollar ve Yunanlılar, İtalyanlar alıştırdı. Yani orada ciddi bir şeyleri var, e, baskıları var. İç piyasada da tabii tabiri caizse yerli iç bademi, kaliteli bademi ürettiğinizde e, elinizden kapıyorlar. Çünkü hasret iç piyasa, yerli bademe hasret.
Hmm.